Maden Kanatlı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere çok merak edilen bir soruyu anlatacağım. 1000 tavuk günde kaç yumurta yapar? Ama önce bir şeyi bilmek önemli. Her tavuk aynı değildir. Farklı ırklar, beslenme şekilleri ve hava koşulları yumurta verimini etkiler. Hazırsanız bu yolculuğa birlikte çıkalım. İlk olarak ırklardan bahsedelim. Leghorn, Lohmann Brown ve Rhode Island Red gibi tavuklar oldukça yüksek verimli. Yılda 300'den 320 kadar yumurta yapabilirler. Öte yandan Atax veya Sussex gibi sakin ve çift amaçlı cinsler yılda yaklaşık 220 ila 250 yumurta verirler. Şimdi iklim ve hava koşullarına bakalım. Tavuklar sıcaklık değişimlerinden, nemden ve gün ışığı süresinden etkilenir. Soğuk veya aşırı sıcak havalarda yumurta sayısı düşebilir. Uzun gün ışığı verimi artırırken kısa ve karanlık günlerde üretim azalır. Bakım ve beslenme de çok önemli. Dengeli yem, temiz su ve hijyen yumurta verimini doğrudan etkiler. Stresli ortamlar, hastalıklar veya yetersiz bakım üretimi azaltır. Şimdi gelelim 1000 tavuğun verimine. Diyelim ki yüksek verimli bir tavuk yılda 300 yumurta yapıyor. O zaman 1000 tavuk için yıllık toplam yumurta sayısı 1000 ile 300'ün çarpımı, yani 300 bin olur. Günlük ortalama hesaplamak için 300 bin yumurtayı 365'e bölersek yaklaşık 820 yumurta eder. Bir de daha sakin bir cinsi düşünelim. Mesela yılda 240 yumurta yapan tavuklar olsun. 1000 tavuk çarpı 240 yumurta, 240 bin yumurta eder. Bunu da 365'e bölersek günlük ortalama 657 yumurta çıkıyor. Gördüğünüz gibi günlük yumurta sayısı 650 ile 820 arasında değişiyor. Bu tamamen ırk, iklim ve bakım koşullarına bağlı. Sonuç olarak 1000 tavuk için tek bir sayı vermek mümkün değil. Ama doğru ırk seçimi, iyi bakım ve uygun iklim koşullarıyla verimi maksimuma çıkarabilirsiniz. Maden Kanatlı'dan şimdilik bu kadar. Daha fazla tavuk ve çiftlik bilgisi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı, bilgi edindirici bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz bize destek olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde kanala abone olup like atıp yorumlarda da belirtebilirsiniz düşüncelerinizi. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.